Aramızda?
Ben varım aptal.
Senin saçların siyah mı?
Hayır.
Ee,
Sarışın.
Bu kesin Onur'dur. Kim lan bu kaslı maslı çizmiş? Aa,
Benim oğlum, benim benim.
Kim oğlum bu?
Taze Almanya oynamış Furkan Başkan fotoğrafı bu arada.
Oğlum o Gayzo yazan piç kim? Bulacağım onu. Bulacağım, yayından sonra göstereceğim ben size.
Dur dur, ben ghostlamayı önlemem lazım. Şu alt kısmına mor bir şey çekeceğim.
Şöyle saçlarımızı çizelim.
Beyler ben kendimi nasıl çizeyim lan?
Ahmet yalnız çizimindeki tek beğenmediğim şey benim sırma saçlarımı koymamışsın.
Lan sırma saçların vardı oğlum.
Abi bir şey diyeceğim. İkinci kez geldi aynı şekil. Otospu çocuğu Ahmet diye.
Oğlum kim yazıyor onları?
Aa, hepimizden aynı şeyi çizmeyi mi istiyor o zaman?
Yok, burada yazı farklı.
Ha.
Yazı farklı. Hayır, burada yazı farklı.
Oğlum pamuğu niye yazdınız? Mal mısınız siz ya?
Pamuğu yazmışlar ya. Ben de çizdim pamuğu.
Dur ben pamuğu çizeceğim.
Ben de kendim çizeyim bari. O geldi bana görev.
King.
Artık chat görmeyeceksiniz.
Şöyle
Göremeyeceksiniz.
mavi gözlerim var.
Şimdi
Sarısın saçlarımda yapayım sarışın.
şöyle.
Büllür gibi. Şöyle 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 küpemi de yapayım.
Yok, bu olmadı.
Üp böyle kulaklarım var. Üp. Küpem var burada. Gökten veriyorum. Ay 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 ay.
Ne?
Yok yok kanka şey yanlış oldu yanlış.
<laughs> Ya.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Burnumu yapayım. Lan çok kötü çizdim kendime.
Ya şöyle.
Ben şahsen yazdım.
Dur lan dur dişlerimi çizeceğim pezevenk.
Ya pamuk niye mızrak atıyor gerizekalılar?
Ya oğlum niye söylüyorsun bari? Yaptığı şeyi niye söylüyorsun?
Söylemeyin, söylemeyin.
Pamuk versus.
<laughs>
Ben gayet dişsiz çok daha güzeldim. Hah böyle çok daha taş gibi çocuk oldum.
Burada bir şeyler eksik.
Haydi ve Picasso oldunuz anasını satayım arkada.
Bekle lan bekle. Kendimi çiziyorum oğlum.
Burada bir ton eksik.
<laughs> Hadi hadi. Dur bari düzenleyeyim ben de.
Ben de Godzilla versus King Kong izleyeyim. Çok güzel çıkmışım.
Hadi hadi hadi.
Tamamdır.
Avana huvana.
Hadi son kişi de versin. Oh. Evet, kim kim neyi çizdi, kim ne yazdı, her, her şeyi göreceğiz. Kirli çamaşırlar ortaya çıkıyor.
Benzocu.
Cidden mi?
Evet. Şimdi Venzo'dan baş.
<laughs>
<laughs>
Ganyotçudan geldi.
Ee,
O şerefsiz. Oh be. Oh be. Eyvallah. Furkan Başkan. Şerefsizler.
e, ne bu? Man kafaya gelen cevaplar mı?
Evet.
Aynen. Ya şeyler, seni
Kıvanç'la Ahmet'i çizmişler.
Ha, Kıvanç'tan başlıyoruz şimdi.
Ya bu bana niye gelmedi?
<chuckles>
<laughs>
Metin bu böyle değil ki.
Hı?
Manyak mısın oğlum?
Ben ben çizerdim onu ya.
Mızrak.
Ben bunu yanlış anladım oğlum ya.
Delikli bir şeye mızrak adam. <laughs>
<laughs>
Abi çok yanlış anlaşılır o.
Çok doğru değil mi? Çok doğru değil mi? Pamuğu çizmem.
Pamuğu çizmek çok doğru.
Abi mükemmel ya.
Bakalım o Gayzo'yu kim yazmış? Bir bulayım da.
Onur'u.
Boy. Taklidime kolay. Artık. Piç başkan.
<laughs> Bak bildim.
Oğlum oraya, oraya öyle yazmışlar. Ben de öyle çizdim. Ne yapayım?
King Kong yazdım yanına da.
Metin'den başlıyoruz. Yürüyen uçan Onur. Ay bunu ben bir batırdım düzenleden.
Başkan çok güzel. Ay.
Onur yazmış ya.
Onur yakalandı.
Onur mahvettim seni Onur.
Ahmet.
Özür dilerim.
Kendim çizdim.
Ahmet bu ne oğlum?
<chuckles>
Çok benzemiş. Onur de yolda yürüyen yıkık bir adam.
Bak bak şimdi bak. Bak bak çizime bak.
Şerefsiz.
Ona, ona cevap veriyorum.
Hak etmişim.
Bu ne ama?
Bu sana yazdım. Bir şeker koy. Çok doğru.
Ya Spear o Spear değil Metin ya.
Metin o öyle değil. W W E hiç izlemedim mi?
Ha.
Kıvanç ve Pamuk bunu çok merak ediyorum.
King Kong versus Godzilla ya.
Ben bir fokum Furkan'a sokum yazdım.
Dişine bak iyi olmuş.
Ben
Bu Furkan.
Kardeşim olmuş. Bak benim o.
Seyit olmuş.
otuz bir sıcı.
Ya. Ey.
Tamam şimdi süreyi normal yapıyorum.
Hı hı.
Abi
Ee, şey.
Ya da hızlı mı yapayım?
süreyi biraz daha indir.